Evet, iniyor ve inedi. Hop. Hemen yarışımıza başlıyoruz. Atıyoruz. Hop. Evet, benimki de iniyor. Çok güzel. Örümcek adam. Evet, benimki buraya takıldı. Şimdi yapışacak. Hop. Evet. İnecek, indi.
İntihar. Dur ben atayım, bir de deneyelim.
Evet. Duruyor.
Hadi oğlum.
Atacak.
Yapabilirsin.
Gidecek. Evet, yaptı. Yaptı. Sağ kollardan gidiyor. Gitti. Gidiyor. Allah. Uş. Of, gördüğünüz gibi daha demin şöyle dönüş oldu. Hop.
Cihan sen de at.
Birbirlerine yapıştılar. Tabii biz kardeş olduğumuz için onlar da kardeş.
1, 2, 3 başlayın. Atın.
En.
Anne benimkinin burası sıkıştı.
Toparla anneciğim şöyle.
Tamam. Aa, benim adam.
Baba.
Oh. Oy, oy. Bu adam
Cihan bak böyle düz atmaya çalış şöyle. Duvara.
Bak şöyle mi?
Heh. Olmadı. Heh, bak bu şekilde.
niye?
Anne böyle mi?
Aa.
Anne. Anne.
Oley, o.
Çok güzel.
Anne. Anne böyle mi?
Ya.
Evet böyle yükseğe düz atmaya çalış. Heh, bak böyle. Heh, böyle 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 bunun gibi.
Ah.
Ah.
Gidiyor. Yapıştı.
Bak böyle bak beni izle.
O benim adam çok iyi.
Piu.
Oha.
Uy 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 uy.
Anneminki de iyi gidiyor ha. Ya bunlar çok güzel.
Hu.